Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepimiz biz maç Beşiktaş ve Fenerbahçe yaşadığımız bir taraf sevinirken bir tarafta üzüntüler yaşıyorken örneğin arkadaşlar e, Sergen'in friki kestik. Bu arada arkadaşlar Quaresma'nın trivelası. Ve, son, ve en sondaki de ise Cenk'in volesi. Yaşadığımız travmalar da var. Örneğin Musa Sow'un rövaşatası. Ama en ama en kritik günler ve en en siyah günde ise Fenerbahçe'ye karşı yaşadığımız en kötü travma ise Szymański'nin son dakikada attığı bir füze. Ve arkadaşlar siz de hangi siz de hangi maçta travmalarınız yaşadı yorumlarda belirtin. Ve hatta abone olup like atmayı unutmayın. Ve hatta hangi maçta da travma yaşadınız yorumlarda yazın. Hani.